Bazı küçük şehirlerdeki arkadaşlarla görüştüğümüzde daha önce farklı siyasi partilerde görev almış, hatta birbirine zıt diyebileceğimiz partilerde görev almakla beraber küresel işgale karşı tavır alan arkadaşların birbirlerini şahsen daha önce geçmiş olarak tanıdıkları için bir araya nasıl gelip gelece- gelecekleri, birlikte yeni bir seçim çalışması nasıl yapabilecekleri gibi e, sorunlardan bahsediliyor. E, geçmişte birbirini tanıyan insanlar da olsak, küresel işgal konusunda beraber düşünüyorsak, küresel işgale karşı mücadele ediyor isek, geçmiş siyasi kavramları, politik tartışmaları, hatta yerel olarak aramızda yaşanan bazı sıkıntıların tamamını bir kıyıya bırakmamız ve birlikte omuz omuza birleşik güç olarak bu mücadeleyi, bu davayı sahiplenmemiz gerekiyor. Dolayısıyla geçmiş siyasi seçim çalışmalarını filan bir kıyıya bırakıp küresel çetenin insanlığa karşı açtığı bu savaşta, bu olağanüstü koşullarda bizlerin de geçmişimizi ve siyasi kavramları bir kıyıya bırakıp, öteleyip bu olağanüstü dönemin koşullarına göre karşı duruşumuzu örgütlememiz ve ona göre organize etmemiz gerekiyor. Bu nedenle ben arkadaşların hangi siyasi görüşte olursa olsun, çok zıt görüşlerde olsa bu mücadelede katkısı olacak her bir arkadaşımızla bir arada mücadeleyi yapmamızın gerekliliğine, bunun doğru olduğuna, mücadelemize böylece yerelde en büyük katkıyı sağlamak, sağlamış olacağımızı ve bu şekilde diyaloglarımızı diğer siyasi konulara girmeden ortak payda küresel işgal konusuna mücadele paydasında yürütmemiz gerekiyor. Bunu arkadaşların bilgisine sunarım.